Merhaba arkadaşlar, çiçek sever dostlarım. Bugün sizlere deve tabanı bakımını anlatacağım. Öncelikle kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bir süredir düzenli video çekemiyorum biliyorsunuz. E, bunun sebebini ben toplulukta açıklamıştım aslında ama bilmeyenler için bir daha söyleyeyim. Taşındım arkadaşlar. E, yeni bir işe girdim. Haliyle de bir süre düzenimi kurmakla meşguldüm. Eskisi gibi sık sık video çekemiyorum ama Instagram adresimden olsun, buradan olsun gördüğüm müddetçe sorularınıza yetişmeye çalışıyorum. Cevap veremediğim durumlar oluyor. Bu süreçte de anlayışınıza sığınıyorum canlarım. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza gelelim. Yıllar yılı evlerimizde, ofislerimizde popüler olan bir bitkidir deve tabanı aslında. Tropikalde bir bitkidir. Yani biraz nem sever. Arkadaşlar, delikli yapraklarıyla, muhteşem görselliğiyle, yetiştirilmesinin kolaylığıyla asla pişman olmayacağınız bir salon bitkisidir. E, yerini severse çok hızlı büyüyecektir. Bundan dolayı saksının boyutundan biraz büyük olmasında asla sakınca yok. Yani büyük saksılara güvenilir bir şekilde ekebilirsiniz. Bitkimizi bu şekilde de büyütebilirsiniz. Sürekli saksı toprak değişimi de bu şekilde yapmamış olursunuz. Biliyorsunuz ben her seferinde söylüyorum sizlere. Sürekli sürekli bitkilerin eğer ki saksı toprak değişimini yaparsanız bitki köklerini tekrar o saksıya doldurmaya uğraşacağı için büyümesi gecikecektir veya da çiçek açmayacaktır veyahut bitki bir şaşıracaktır. Daha sonradan da hastalanıp ölebilir. Bunun için özellikle en azından bir yılı bir devirmesi lazım bitkinin saksısını değiştirmek için arkadaşlar. Bitkimizin sağlıklı bir şekilde büyüdüğünü nasıl anlarız peki? Arkadaşlar, bunun çok kolay bir yöntemi var. Bir kere bu bitki çok hızlı büyüyen bir bitkidir. Eğer ki hızlı büyüyorsa hızını takip etmeniz yeterli olacaktır. Ortalama boyu beş altı metreye kadar uzayabilir bitkimizin. Yaprakları da yaklaşık altmış doksan santim kadar büyüyor. Tabii çok büyümesi lazım bunun için. Sizinkiler eğer ki küçükse neden bu kadar hızlı büyümedi diye düşünmeyin. Şöyle birkaç yılda güzel bir bakımla da istediğiniz boyuta gelecektir. Ama e, çiçeğimizi çok fazla büyütmek de bir yerde yanlış. Budamak lazım. Çünkü budarsanız uzunlamasına değil genişlemesine büyüyecektir arkadaşlar. Budamış olduğumuz bitkilerin de dallarını su içerisinde ortalama on on beş gün içerisinde bekletirseniz buna köklendirme yapacaktır. Bunun için de suyunu her zaman söylediğim gibi yine tekrarlıyorum. iki günde bir mutlaka suyu değiştirmeniz gerekiyor. Aksi halde dalların ucunda erime olacaktır ve bu şekilde de bitkiniz köklenmeyecektir. Ve yine bir size dipnot. Arkadaşlar, asla köklendirmek için suda beklettiğimiz çelikleri direkt güneş altına bırakmıyoruz. Güneşe maruz bırakmayacağız. Nemi seven bitki dedik. Bundan ötürü özellikle yaz aylarında su fısfısı ile yapraklarını nemlendirebilirsiniz. Veyahut güzel bir duş aldırabilirsiniz arkadaşlar.
Sulama hatası olmaması içinse mutlaka saksılarda drenaj deliklerinin olmasına dikkat etmelisiniz. Drenaj delikleri olmayan saksılarda sulama hatası bitkide kök çürümeye sebep olur. Böyle durumda ise bitkiniz ölür arkadaşlar. Toprak kontrolü yaparak sulamasını yapın mutlaka. Kış mevsiminde özellikle on beş derecenin altında muhafaza etmiyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle dona maruz bırakmıyoruz. Sulamasını da yine toprak kontrolü yaparak suluyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Bitkinin yetiştiği ortamı ben bilmiyorum. Böyle bir durumda da size şu günlerde, şu saatlerde, şu miktarda su verin demem sizin için yanlış bir yönlendirme olur. Bunu yapamam. Ondan dolayı da arkadaşlar mutlaka toprağını kontrol etmelisiniz. E, toprak demişken de e, şunu söylemeden geçemeyeceğim. Kesinlikle market toprağı kullanmıyorsunuz. Ben birkaç kez denedim. Sinek ve böcek yaptı. Bundan ötürü de ben seralardan toprağımı alıyorum. Ama sizin çevrenizde sera yoksa bu durumda arkadaşlar çiçekçilerden torf toprak alıyorsunuz ve içerisine bahçe toprağı karıştırarak da yine güzel bir toprak elde etmiş oluyorsunuz. Ayda bir bitki besini kesinlikle vermek şart. Çünkü bitkimizin çiçeklenmesi gerekiyor. Evet, doğru duydunuz. Deve tabanı çiçekleniyor arkadaşlar. Güzel çiçekler oluyor yaz aylarında özellikle. Ve gözyaşı döktüğünü düşündüğümüz deve tabanı çok sulama yapınca veya da fazla neme maruz kalınca yapraklarından damlalar döküyor. Yani bitkimiz aslında ağlamıyor. Çok nemden kaynaklanabiliyor. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? Nemini ve sulaması, şekl-, sulama şekillerine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bitkimizin yapraklarında kararma olursa, ki benim bitkimde ufak tefek var şu anda. E bunun sebebi arkadaşlar bir köklü çürüme oluyorsa mutlaka ondan kaynaklanır. İkincisi de güneş gördüğü zaman oluyor. E, ondan ötürü de güneş gördüğü yerlerde ufak ufak yanmalar oluşabiliyor arkadaşlar. Bunun ikisine dikkat ederseniz bitkiniz hemen kendini hızlı bir şekilde de toparlayacaktır. Bitkiyi e, aldınız, yani bitkim büyümüyor, aldım yerini sevmiyor, büyümüyor, büyütemiyorum diyorsunuz. E, bu durumda da yapacağınız tek şey var arkadaşlar. Yine kanalımda paylaşmıştım. Benim kök güçlendirme tarifim kesinlikle ayda bir, eğer hastaysa ayda iki kere olmak üzere bitkilerinize veriyorsunuz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şu ana kadar deneyip de yanılanı görmedim. İnşallah olmaz da. Evet, yine bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yani anlatacaklarım, aklıma gelenler bunlardı. Yine merak ettikleriniz olursa sorabilirsiniz tabii. E, vaktim olduğunca, görebildiğimce, yetişebildiğimce cevap vermeye çalışacağım sizlere. İnsanlar gibi bitkiler de ilgi sever, ilgi göremeyen her canlı kendi kabuğuna çekilir ve zayıflar. Önce kendimizi seviyoruz, sonra da çiçekleri seviyoruz. Arkadaşlar çiçeklerimize sevgi vermeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.